Bir hayran varmış telefonda.
Sağ olsun.
Hayranı seni çok seviyormuş.
Ne güzel.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Ay, iyi akşamlar.
Buyurun, kimsiniz?
İyi akşamlar.
Ay Kenan abi merhaba, iyi akşamlar. Ay Beyaz abi.
Merhabalar, nasılsın?
Ay çok heyecanlıyım ya.
Yanlış zamanda mı aradık seni? Yanlış zamanda mı aradık? Bir heyecanlı gibi.
Yok. Hayır Beyaz abi, ben üniversitede okuyorum. 22 yaşındayım ve yıllardır o kadar çok ulaşmak istedim ki sana ve ay inanmıyorum.
Harikasın ya, vallahi teşekkür ederim. Sağ ol. İsim neydi?
Adım Dilay, Dilay Yılmaz.
Dilay Yılmaz. Dilay, hangi okulda okuyorsun?
Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde okuyorum. Türkçe öğretmenliği.
Sıtkı Koç. Harika. Ne güzel.
Ya ay çok ya, o kadar çok seviyorum ki seni Beyaz abi.
Çok sağ ol vallahi ama sevilmeyecek gibi de değilim ya.
İnanamazsın. Ya <laughs> gerçekten inanır mısın? Yani böyle Beyaz Show'a katılmak çok istedim, gelemedim. En son bugün baktım Beyaz TV'ye katılacaksın diye sabahtan beri arıyorum. Yalvardım.
Ya harikasın. Ya buna işte bu abi bunun şeyi yok. Bunun ne bana şimdi bana sor nedir diye yok. Yani çünkü o kadar acayip bir duygu, o kadar acayip bir şey ki
Yok. Evet.
yani nasıl hissediyor, ne hissediyor gerçekten bilemiyorum.
Gerçekten. Ya.
Ama o ses tonunun altında kaç yaşındasın Dilay?
Ben 21 yaşındayım.
İşte 4 yaşından beri dinliyor. İşte o bardağa temiz su koyan, bulanık su koyanlardan bir tanesi.
Evet.
Nasıl ulaştınız
Ay.
Bugün hala...
bize Dilay Hanım, siz nasıl ulaştınız?
Ya ben canlı yayına katılacağım duydum Beyaz abinin. Beyaz TV'yi aradım sabahtan beri. Yani konuk almayacağız dediler ama ben o kadar çok ağladım ki <laughs> dayanamadılar.
Evet, ilk defa oluyor çünkü biz hayran bağlamıyoruz. İlk defa ağladığınız için bağladı bizim rejim.
Evet. Ay teşekkür ederim Kenan abi. Ya ben bir şey rica etmek istiyorum Beyaz abiden.
Estağfurullah, buyurun.
Ya hazır Fasıl grubu da varken ya hep sen söylüyorsun o şarkıyı. Bu kirpiklerin çipil çipil ıslanmış sevgilim şarkısını söyleyebilir misin? Çipil çipil ıslanmış sevgilim.
Kirpiklerin çipil çipil ıslanmış sevgilim.
Evet.
Harika bir şarkıdır. Ama o tam öyle değil de kirpiklerinin gölgesi güllerle bezenmiş Rabbim yaratırken seni bir...
Beyaz.
Allah, kim o ya?
Kendi söylesin kim olduğunu.
Canım benim hayatım tanımadım.
Nişanlın.
Kim? Allah seni...
Gupse ben, Gupse ya.
Allah seni... Davul, Sait Koçman Üniversitesi'nden anlamış olmam lazımdı. <laughs> Allah seni...
<laughs>
Ay Allah ya. İyi akşamlar, nasılsınız ya?
Bozma, bozma. Hatta öteki taraftan devam et. Aynen. Bozma, bozma. Oradan devam et.
Ya müthişti ya, müthişti.
Allah seni ya.
<laughs> Ya
Vallahi.
Ay Allah'ım ya.
beyaz bile yedi ya, tamam artık.
Vallahi yedim, yemin ediyorum.
Yedi. Yedi.
Ya Gupse ya.
Gerçekten yedin mi?
Vallahi yedim ya.
Yedi tabii ya.
Aa.
Ne bileyim abi, olabilir yani. Birisi de beni sevmiş olabilir yani. Hani hayranım olabilir. Bu hiçbir Türkiye'de benim hayranım yok yani.
<laughs>
Kenan Bey beni var ya nasıl kızacak bana şimdi sette falan, nasıl yedin beni diye.
Sen tabii cumartesi günü sahnemiz var.
Ne olacak şimdi sette, evet. Ne olacak?
Cumartesi günü sahnemiz var. Ben acısını çıkartırım orada bir şekilde.
Evet. Ben gelmeyeyim o zaman istersen.
Efendim?
Gelmeyeyim istersen sete diyorum çok.
Sadece bu konuyla ilgili değil, genel olarak gelmemeni ben zaten. <laughs>
Ya Zinet'im seni çok seviyorum ya. Gördüm, sürpriz oldu bana burada.
Canımın içi, ben de seni çok seviyorum. Çok özledik.
Ya kuzum benim. Çok.
Gupseciğim,
Efendim?
Bak hemen hemen giriyor ya.
nasılsın, iyi misin diye sormak isterim ama gerçekten de hiç içimden gelmiyor yani.
Hemen hemen.
Öğrenmek de içimden gelmiyor.
Gupse, yani Gupse benimle konuşuyor.
Ay, evet.
Pardon, özür dilerim. Konuşun.
Gupse bir yani görüyor musun işte böyle
Onu bile
Tamam konuşun, konuşun.
gidiyor.
kıskandı ya, bakar mısın?
Ya konuşun, konuşun tamam.
Evet ya.
İki kadının sohbeti en fazla 5 dakika sonra kavga edersiniz ya.
Seninle de. Yo, biz,
<laughs> Yani en fazla 5 dakika veriyorum.
Aa, hiç Zinet'imle ben hiç kavga eder miyim?
sen biliyor musun biz ne kadar uzun zaman sohbet ediyoruz?
Tanışıyor musunuz siz?
Tanışıyor muyuz?
Nereden tanışıyorsunuz?
Ha.
<laughs>
Tanışıyor muyuz? Ya kirpiklerinin gölgesi çipil çipil ıslanmış neymiş?
Hakikaten o neydi öyle Gupse? <laughs>
Ya orada dedim artık hani gülmemi tutamadım ya. Kirpiklerin çipil çipil ıslanmış. O şarkıyı söylemez misin Beyazıt'cığım? <laughs> Ya bu arada çok zamanınızı almayayım.
Söyleme hayatım sen.
Hani ben de bu güzel programa katılmışken birkaç cümle etmek istiyorum Beyazıt'la ilgili.
Tabii.
Ya ben hani şöyle bir şey düşünüyorum en başından beri hep de yani teşekkür ediyorum, biliyor kendisi de ama hakikaten benim bu oyunculuk ve hani bu dünyaya ilk girişim, hani böyle yurt dışına gidersin ya hiçbir şey bilmezsin, cebinde para yoktur, dilin yoktur, yabancı bir kültür falan. Aynen öyleydi benim yani sudan çıkmış balık gibi girdim ben bu sektöre. Ve hani yine yurt dışında o durumdayken böyle kendi dilinden bir insanı görürsün ve hani birden o memleket gibi gelir ve çok mutlu olursun. Ya Beyazıt da benim için öyle bir insan, öyle diyeyim en başından
Sağ ol.
Vay.
beri.
Ne güzel.
Vay be.
Gerçekten hani beni rahatlatan, evde hissettiren, hani güven ortamı sağlayan tek insandır hatta. Çok teşekkür ediyorum burada huzurlarınızda kendisine.
Her zaman yanında olacağım, her zaman. Çok seviyorum seni.
<laughs>
Ya müthiş,
Gerçekten çok
Gupse.
müthiş bir konuşma yaptım.
seviyorum.
Valla tüylerim diken diken oldu şu anda.
Çok aynen aynen.
Gerçekten
Ay.
Sağ olsun, ne güzel.
harika bir konuşmaydı.
Evet.
Çok teşekkür ederim Gupseciğim.
Herkes böyle, Allah herkese nasip etsin valla böyle
Ben.
Amin amin.
Ay amin.
arkadaşlar, dostluklar.
Gupseciğim benim için ne söylemek istersin canım benim? <laughs>
<laughs> Ya şu kız için de birileri bir şey söylesin.
Ya Allah'ım yarabbim neye geldim ben buraya?
Zinet'im senin için de ya canım benim.
Ziynet'i seven bağlansın lütfen. <laughs>
Ünsal, bizim Fevzi abiler var. Onlar bir bağlayıverdi. Bir ziyarete de bir iki bir şey. <laughs>
Zinet'im ya seninle de o Küçük Çiftlik Park'taki konserinde çok heyecanlıydın. Orada ben seni izlemeye geldim biliyorsun ve ne kadar önemli olduğunu da biliyordum o konserin senin için. Ve o sahnede o heyecanını, o güzel başarını, sesini, o enerjini o kadar böyle yıllar tanıdığım bir kardeşim mutluluğu gibi izledim. Onu da hiç ertesinden konuşamadık seninle ama burada yani söylemek isterim. Çok tatlı yani çok acayip bir insansın sen. Zaten Beyazıt'ın yanında olman da hiç şey değil yani çok doğru bir şey demek ki.
Vallahi ben seyircilere söyleyeyim. Kenan abi yalnız mı çıkmak istersin dedi. Söyleyeyim mi? Bir sorun yok değil mi?
Söyle.
Yalnız mı çıkmak istersin dedi.
Söyleyebilirsin.
Bir konuk daha alalım mı dedim. Alalım. Alalım ki hani daha keyifli hale gelir.
Bir sussun. <laughs>
<laughs>
Alalım ki bir konuşma.
Bak alalım dedim yani hani daha bir o atmosfer daha kimi dedi Ziynet'i alalım dedim. Almasaymışız da olurmuş abi. Vallahi yine oturdu öyle yani. Canım benim işte bak espri kaldırıyor yapıyorsun üzerine espri yani başkası olsa.
Tamam.
Ya Gupse çok teşekkür ederim sağ olasın hayatım.
Yok ben ne demek, ben teşekkür ederim hepinize ya.
Yüreğine sağlık.
Vallahi çok çok öpüyorum hepinizi.
Son bir şey soracağım Gupse. Şeyde nasıl, sette nasıl Beyaz? Hemen yalan dünyaya geçeceğiz çünkü buradan.
Vallahi sette nasıl? Aynı yani çok komik hani biz set arkasında da sette de çok hatta bizim sahnelerimizde biz çok gülüyoruz Beyazıt'la böyle hani tutamıyoruz kendimizi falan. Ya çok eğlenceli, çok aynı ya insancıl, kibar, hiç yani ünlü gibi gelmiyor bana ya açık <laughs> konuşayım yani.
Sağ ol.
Bravo.
Ne güzel. Tamam, ben de kendime ünlü gibi gelmiyorum zaten. Sıkıntı yok.
Bence de bana da öyle.
Sen niye öyle sevindin hemen bravo falan. Aa,
<laughs> Abi konuya girmeye çalışıyor. Şimdi onun yazık, onun konusu yok şimdi.
Ay.
Konuya gir.
Hayır, şimdi bütün programı o aldı ele, yani sazı aldı eline çalıyor ya.
Ya.
Şimdi Gupse o kadar kilit bir cümle söyledi, o bana güzel geçti.
Ne güzel.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Gupse.
Sağ ol Gupse'cim.
Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok çok öpüyorum sizi tekrar.
Sağ ol.
Teşekkürler, selamlar herkese.
Evet, kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra devam edeceğiz efendim.